Evet arkadaşlar, dünyanın en işe yarar YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün gene ilginç icatlar ve buluşlar serisinin e, devamını çekeceğiz. Bakalım ne kadar yararlı icatlar ve buluşlar olmuş, izleyelim. Bu belli zaten, büyük ihtimal odun kesme makinesi. Bakalım nasıl kesiyor. Bir motor aracılığıyla. Valla bence başarılı ya. Daha ne olsun. Kesiyor mu? Kesiyor. Bu da ne? Çamaşır asacağı. Bu İstanbul için ya. bir artı sıfır daireler var ya. Balkon da yok. Ne yapsın garibanlar? İşlerini görüyor. Oo, diyor ki eşim kendi masajını kendi yapıyor. Zaten bir erkeğin en ihtiyacı olduğu şey masajdır ve boyun masajıdır. Onu da yapıyor, daha ne olsun. Alınabilir yani, bence mantıklı. Tabii ne kadar etkili o önemli. Hmm. Aa, ya bu sanayi videolarına bayılıyorum ya. Şuna bak. Adam bak on numara yaptı ya. Kesiyor, biçiyor. Şimdi bak delecek. Tak tak tak. Sanırsın kağıt geziyor pezevenk ya. Şuna bak. Bak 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 bak. Hoppa. Hoppa. Kesti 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 kesti. Ya var ya, bu harika ya. Harika yani, görene kadar ihtiyacım olduğunu bilmiyordum diyor adam. Hakikaten öyle bak. Koy oraya çayını iç. Koy oraya kahveni iç. Kesin gerekiyor ha. Bu da saç kesme <laughs> aparatı. Yani makarna süzgeci olarak da kullanırsın. Saç kesmek için de kullanırsın. On numara. Burada da bir bağlama çeşidini gösteriyor. Ee, bakalım nasıl bağlıyor. Bak. Başarılı ya. Şuna baksana, on numara. Bak şöyle bir heh. Attı. E ne oldu? Bak. Burada bir tane su aslında tasarruf yöntemini gösteriyor. Bak bir tane suda hem yumurtasını haşlıyor, hem çikolatasını pişiriyor, hem makarnasını yapıyor. Bakalım nasıl yapıyor. Bak. on numara ya. Daha ne olsun. Tasarruf yöntemi. Bu da hakiki burger e, kıvamında kıyma, kıymaya şekil nasıl verilir onu izliyoruz. Bence başarılı yani. Bak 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 bak. Hoppa. Hepsi aynı boyutta. Süper. Şimdi oradan deldi. Tamam. Oraya da deldin. Bu videoyu pek anlamadım. E tamam. Oradan da üflüyorsun. Ne alaka? Bak bu güzel. Bu güzel. Ee, ilaç hem saati var hem de saati kaldırınca ilacını içebiliyorsun. Bak bu güzel. Başarılı. Bak saati geldi. Oradan ilaç resmi gözüküyor. Ne? Huawei. Bu da e, teknoloji ve tasarım ödevi vermişler çocuklara. Bakalım çocuklardan ne e, fikirler çıkmış. Bak şöyle. Transformers.
Bakalım ne hale gelecek. Ama çok başarılı ha. Yani helal olsun. Böyle bir şey beklemiyordum ben, ne yalan söyleyeyim. Bak kollarını çekti kenara. Ayağını biraz daha çekti. Bildiğin, bildiğin Ferrari oldu ya. Daha ne olsun yani. on numara ya. Harika. Bak bunda da portatif ee, merdiven. Küçücük merdiven ne hale geliyor bak. Oradan vidaları ekledi. Vida değil de tutmaçları ekledi. Kaldırdı. Gitti. on numarayı alıyor vallahi. Başarılı. Yani bu adını söylenmez küçük bir aparat ama gerekli yani. İşini bayağı kolaylaştırır. Bak oradan şey yapıyor. İç içe geçiyor. Al sana masa sandalye. Yani iş görür. Bu harika. Bu harika. Bu gördüğün şey kamera. Bak. Bu gördüğün şey kamera. O, onu bir yere yerleştiriyorsun. Telefonla da kontrol ediyorsun. Ve dönebiliyor yani başlığı ve U S B girişli. on numara. Bu da yeni portatif sakal kesme makinemiz. Bakalım. Hop kesti, kesti. Baksana. Adam yumurtayı bile haş şey yapıyor, çeviriyor vallahi. Koltuk altı, bacak, her altı yarıyor. Bu da evde çöp şiş keyfi. Diyelim ki böyle rezidansta sağda solda oturuyorsunuz. Gitmeye e, vaktiniz yok ya da gidemiyorsunuz. Al sana evde çöp şiş hacı. Hoppa. on numara olmuş, daha ne olsun. Güzel güzel. Bence alınabilir. Bak bu ürün bence gereksiz, kapıya zarar veriyor. Bak onu, onu tutuyor ama kapıya zarar veriyor. Bak videoda bile kapıya hakikaten zarar verdi. Bu da tezgah üstü bulaşık makinesi. Bulaşık makinesinin küçüğü. Adam suyunu koydu. Sadece bardaklar için olabilir. Hanım duymaz. Meyve bile yıkıyor. Diyor ki eski ışıklandırmaları çöpe atın. Bakalım yenisi ne yapıyor? Yemin ediyorum yenisi daha başarılı ha. Vallahi on numara. Biz de mi alsak ne yapsak? Bunun ne işe yaradığını anlamadım ben. Bildiğin şey. E, ne derler? Sürahi gibi bir şey.
Bu da araba aksesuarı. U S B takıyorsun. Bandını çıkartıyorsun. Hop yapıştırıyorsun. Ne oldu? İşte ayakların, ayaklarının altı disco gibi oldu. Ne altı yarayacaksa. Gereksiz. Hı, plastiğe şekil verme. Bak bu videolar seviyorum. Kalıbı ayarladı. Üstünden plastiği döktü. Bakalım çıkınca nasıl bir hal alacak. İyi bayağı döktüler ama. Neyse dondu mondu. Açtılar. Al sana mutfak lavabosu. Daha ne olsun, on numara olmuş. Bak bu da aynı şekilde plastik, e, kalıp aparatı yüksek ısıya görünce şeklini alıyor. Bak oradan sadece bıçak yardımıyla, matkap yardımı neyse artık kesiyorlar. Oradan da kes. Bakalım ne çıkacak. Herhalde bu çatı malzemesi falan çıkacak buradan. Hakikaten çatı malzemesi çıktı, güzel. Uuu bak büyük köprüleri nasıl inşa ediyorlar. Ben eskiden sanırdım köprüyü direkt yapıp koyuyorlar. Meğer bu logo misali parça parça ekleniyormuş. Bak alttan bir gemi geldi. O parçayı koydu, artık beş metre, on metre neyse elli metre koydular. Oradan vidalarla şunla bununla yapıyorlar. Bak bu güzel. Normal bir Sprite, kola, Fanta şişesini alıyorlar. Üstünü çıkartıyor, altını çıkartıyor. Oraya sabitliyor, iç içe geçiriyor. Onu da şöyle bir yapı deliyorlar. Oba al sana. Yani çocuklar için eğlenceli olabilir. Büyükler için gereksiz. Ha bak bunu merak ettim. Tamam. Kaşını gözünü çizdi. Ee, tavşanını yaptı. Ne yaptı onu? Yapıştırdı oraya. Onu oraya, onu oraya. Hey. Mantıklı. Çocuğu kandırmak için olabilir. Bu da az öncekinin plastik versiyonu. Aynı şekilde kesti kesti. Oraya bir şey. Gene deldi. Yani uzaktan hoş gözüküyor. İyi, daha ne olsun. Olabilir. Hmm. Oo, bak bu makine işe yarar acı. Tam bir çiftçi için hakikaten iyi bir makine. Güzel. Bak bu da soba bacalarının o köşe dediklerini şeyleri yapıyor. Yüksek basınç, yüksek ısı. Bak al sana soba bacasının o köşesi. Bu da güzel ha. Adam camdan neler yapıyor bak. Cam mı? Plastik de olabilir. Her neyse. Donmuş cama şekil veriyor. on numara şey diyor. Güzel. Bak bu tam bir el işçiliği. Bak sağdaki iki vida yeri zarar görmüş. Bakalım nasıl yapacak. Hani vidayı koysa bile olmaz. Bak nasıl oluyor. Oralara koyuyor Japon yapıştırıcısını. Adam kesiyor.
Oldu mu? Oldu. Şimdi tekrar. Daha ne olsun. Onu bile yamuk yaptı ha. Bak. Küflenmiş demire adam bunu sürüyor. on numara renk oluyor vallahi. Güzel. Başarılı vallahi. Bak bu Japonya'da e, telefonu steril etme aparatıymış. Yani orada elini yüzünü yıkıyorsun neyse adam orada telefonunu steril ediyor. Yani çok gerekli değil ama olabilir. Hizmet için, müşteri tavlamak için olabilir. Güzel. Bak bu da robot süpürgelerin o altta dönen pervanesi var ya. Diyelim ki böyle oldu. Daha kullanışlı hale nasıl getirebiliriz videosu. Bak. Suyun içine döktü. Artık sıcak su mu döktü, ne döktü bilmiyoruz. Herhalde sıcak sudur. Şöyle. Eski haline geri geldi. Bak bu da çocuğu kandırmak için olabilir. Balonu içine koydu, suyu koydu. Alttan da deldi ki basınç olsun. Hoppa. Bu da kalın çivi yapımı. Önce başını yapıyor, sonra sivri yerine vuruyor bak. Kes. Bak bu adam şimdi bu videoda arabayı neredeyse boyuyor. <clears throat> Yapıştırıyor, işte şey yapıyor. Diyorsun ki ya bu boya çıkmaz diyorsun. Ama bak nasıl çıkıyor. Yani burada aslında ürünün ürünün adı boya çıkarma ürünü gibi bir şey. Bak adam her türden boyayla boyuyor. Onunla da boyadı, onunla da boyadı. Hatta bak oraya yapıştırıcı yapıştırdı filan. Artık ne yapıştırdıysa. Bak orada da iz kaldı. Bak spreyi sıktı. Çıkmıyor. Bak spreyi sıktı. Hoppa. Peki alttaki boya niye çıkmıyor? Soru işareti. Belki biraz daha durursa o boya da çıkacak. Ama bak on numara çıktı. Demek ki adamın amacı o ürünü tanıtmak. Bak bu silah olabilir. Normal aynı silahmış gibi sadece içindeki böyle plastik atıyor. Ama tam oyun silahı yani. Bak. Taktı. Onu da taktı. Dürbününü taktı. Dürbününü ayarladı güya. Abba. Tamam. Gez göz arpacık. Tamam. Bak o içindekiler bildiğin plastik. Yani bu da güya maksat hava olsun diye koymuşlar böyle. Al sana kurşun işte.
Yani evde çoluk çocukla oynamalık bir silah yani. Bak küt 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 bildiğin vuruyor yani. Uçmuş avlan bununla. Bak bu adama bu adama bir tane e, bir araba aparatı veriyorlar. Rengi, rengini aynı rengi yapıyor. Aynısı. Ne bir aşağı ne yukarı, ne bir aşağı ne bir yukarı. Aynısı bak. Bak. Bir de öyle belli bir oran da yok ha. Adam göz kararı yapıyor yani, helal olsun. Yaptı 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 yaptı. Bak aynı. Yok diyor, yetmedi diyor. Belki gözünüz yanılmıştır diyor. Bak. Bunu alıyor. Ha gayret. Şimdi sıkıyor. Demire sıkıyor. Belki gözünüzün aynısı bak. Dolabında yer yok. O küçücük bir ee, metal e, kola şişesi kapağı neler yapıyor bak. Onu onun içine geçiriyor. Oraya da takıyor. On numara. Daha ne olsun. Başarılı.